Mustafa abi selam, kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk abim. Pideli ayak paça.
Evet.
Onun içinde ne var böyle?
Bunlar bir çeşit baharat. Kemik suyunda kaynamış ayağımız var içinde. Baharatlarla sarımsaklı soğanlı bunu yapıyoruz.
Ee, ya ben ilk kez görüyorum bunu. Yani senin yemeğin mi bu?
Yöresel bir yemek. Bizim Kütahya Tavşanlı'da genelde bunu yapıyorlar devamlı.
Evet.
Tamamı kış günlerinde tam ilaç gibi vitamin.
Sunumu bu işin farklı anladığım kadarıyla değil mi?
Çok farklı, çok farklı. Tırnaklı pidenin üzerine sarımsaklı yoğurt. Onun üstlerine böyle ayak döküyoruz. Onun üzerine de tereyağı döküyoruz.
Of, abi vallahi denemeye geldik.
İnşallah.
Hadi bir deneyelim bakalım be.
Haydi bir deneyelim. Pideli ayak paçamıza böyle işlem yapıyoruz efendim. Önce pidemizi kesiyoruz. Ondan sonra böyle alıp tabağımıza koyup üzerine sarımsaklı yoğurt.
Mustafa abicim, Kütahya'nın mı yemeği nedir bu?
Bizim Kütahya'nın yöresel yemeği bu. Genelde evlerimizde yapılan bir yemek. Kütahya'da Tavşanlı kazasında her evde yapılır. Haftada bir gün muhakkak yapılır. Bu yenir efendim.
Abi maşallah bu da yenmeyecek gibi bir şey de değil ha.
Evet, bunun üzerine biz tekrar bir de tereyağı döküyoruz böyle köy tereyağı, Tavşanlı'nın bizim tereyağından.
Geliyor mu abi tereyağı?
Evet abim, bu da tereyağısı.
Oo.
Afiyetler olsun.
Ellerinize sağlık, elleriniz dert görmesin. Bir deneyelim bakalım şimdi nasılmış bir görelim. Bu arada görüntüsü acayip güzel ha. Şöyle de siz de görün. Ağzım sulandı, yemem lazım artık. Kusura bakmayın. Yoğurtla çok bunu uyuşturamamıştım ama acayip güzel. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hadi bana afiyet olsun.